Silah biraz ironik kokuyor.
Bak mesela bunlar da ban yemeli dümdüz.
Alır.
Dümdüz Twitch Pyke banlansın abi. Crescendo hoş geldin. 4. ayın kutlu olsun.
Bir de evet bu kısmı var. Yani böyle bir kesim var.
Bu kısım da banlanmalı. Hah.
Bu kesim her yerde var arkadaşlar ama böyle yerlerde anonim olduklarını düşündükleri için daha rahatlar.
Aynen çok rahatlar.
Benim en çok sinirimi bozan tipler bunlar bu arada.
Kesinlikle kanka.
Adro Zilean'a ne diyorsun? Zilean güzel değil mi?
Güzel çar kanka. Late'de çok güçlü. Jhin almam aşırı iyi bir şey.
Video alanlar da var.
Çünkü dodge'lanacak bir yeteneğim var aslında.
Sessizliğe imreniyorum.
W'm var da.
Çünkü gürültülü bir sanatım var.
Gerek yok. 4'ü vurursam çok dodge'lanacak bir esprim kalmaz.
Yani daha çok düz vuruş üstüne değil mi?
Bak bak bak. <laughs> Twitch'in kliklere bak. Sıfır yapıyor. Yap yap sıfır yap. Bak bak bak. <laughs>
Başlatsak.
Abi korkunç ya.
Of. Bir de bunu çoğu kişi anlamıyor. Adam bunu hep yapıyor. Sıfır çizsene.
Yani 2 gündür gerçekten script olmayan oyun bulmakta zorlandık ya. Şaka gibi harbiden.
Bunu yapmak mümkün değil arkadaşlar ya.
Kıyafetimin yırtılması sinirden küplere binerim.
Bak. <laughs>
Bak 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 harbiden.
Of. Tokyo Drift'ten mi çıktın lan? Han senin kadar iyi drift atamıyordu. Şuna bak.
<laughs> Aga be bu arada Han.
Öldürmenin verdiği heyecan.
10 numara bir karakterdir.
Hareketin esin kaynağıyım. Gerçek güzellik neymiş anlayacaksın.
Zilean Neis çok tilt edici ya. Aman tuttu abi.
Ama niye savaşmadı ki? Düz vuruşları bile iş yapardı ya.
Evet niye hiç inanmadı orayı kazanacağınıza?
Oynamalıydık yani. Dümdüz oynamalıydık.
Hangisi yalan acaba?
Neyse.
Maskem mi yoksa yüzüm mü?
Rus yok. İyi öldüler ya. Yükü atma. Yapma. Harbi kaçırdınız mı?
Abi çıktı herhalde.
Nasıl kaçırttılar onu?
Bu Jhin'i oynarken ben hep şey gerginliği oluyor adro bende.
Mermi çek.
Dördüncü mermiyi hep adama vurmalıyım <laughs> gerginliği oluyor.
Sanatın bir
İstemsiz öyle bir hissiyatım oluyor yani.
Biraz.
Ay.
Güzel takaslattım da Zilean'cim. Devamı gelmeli.
Zilean çok pasif harbiden, hiç güven, hiç inanmıyor yani.
O zaman dans.
<laughs> Helal vallahi. O W'yi bile dodge'ladı.
Yok artık.
Dibinden attım.
W harbi serçe parmağından geçti adamın ya. Adam
Bak E auto deneyecek de keser.
İyi olmak yetmez. Kusursuz olmalıyım.
Bu Word değil Pyke. Söylemesi lazım Pyke'a.
Mermilerimin ritmine kapıl.
Ulan Twitch yetişti ya. Of. Bilsem Udyr'e ölürdüm.
abi nasıl şişe? <laughs> Adam giderek nasıl şişe attı kafana.
Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Twitch oyunu bilmiyor. Oyun bilse hile mi açar?
Evet.
Keseceğiz.
Aynen öyle, bravo. Bravo. Abi bir de ikisinin de görünmez oluyor olması çok can sıkıcı.
Tabii. Ya beni lütfen bırakma. İki tane oto atsan keseceğiz ya. Gerçekten keseceğiz.
Harbiden nereye gidiyor ya?
Niye bırakıp kaçıyor ya? Ah. Harbi vurmuyor. Tak diye bırakıyor gidiyor ya. Böyle nasıl kazanacağız?
Q, W, Q falan. Aa bak Q, W, Q attı şimdi.
Ama her seferinde
Çok zor işimiz.
Niye bu kadar geç attın ki onu?
Vallahi çok zor. Al iki tane oto vursan öldürmüştüm diyor.
ben ateş ederim, onlar dans.
Kim diyor buna? İşimiz zor. Boşuna demedim. Aman KD'm <laughs> bozulmasın.
Tam zihnimde canlandırdığım
Harbi. Yine Adro ile sabır testi.
Biz neler gördük, buna mı sabredemeyeceğiz?
Ama zor ya. Bazen çok zor mentalini toplamak.
silahın tetiği
Onu koruyabilmek.
Bir şey olmaz.
kesilmeye can atıyor.
Hiçbir şey olmaz. Ben Neeko support'la oynamış adamım. Zac, Neeko.
Harbi bu süreçte
Hepsi geldi yanıma ya. Aurelion Sol geldi ya.
en absürdü
Hepsi var. Yani Bel'Veth picklendi de oyun başlamadı çok şükür.
harbiden o olmadı da.
Onu bile gördük yani. Bunlar koymaz.
Zaten acımasız, bir çirkin olması gerekmiyor.
En absürt hangisiydi sence?
Kanka inan.
Aurelion Sol yarışır bence ya.
İlham veriyorsun. İşte son sahne başlıyor.
Çok iyi oynadı abi.
Kim? Bak bak bak, bu çıkmasın ama bu. Kata oynar ya. Tamam, takım koşsun artık. Güzel, buradan Zilean'ı kurtardık. W Doge'da. Millet balkona girince ölür genelde. Twitch her balkona girdiğinde kaçtı.
Ben alkışlarla yaşıyorum.
Balkon sayesinde yaşadı adam harbiden.
Sense alkışlarla sever.
Bu Twitch'e de çok garip şeyler yapıyorlardı ya bir ara.
Kurbanlarımsa birer eser.
Nasıl?
Support olup taptan kill alıyorlardı falan, gank atıyorlardı.
Tabi tabi AP Twitch bayağı iyi.
Baya böyle garip garip şeyler yapıyorlardı.
Bence hala oynanır AP.
Çiçek açan ölüm tohumları ekiyorum.
Deli vuruyordu yani. Nerflendi mi çok hatırlamıyorum ama.
Aynaya baktığımda Katilimin yüzünü görüyorum.
Aslında iyi oynanıyorsa Twitch doldur support'ta da iyi bir seçenek ya harbiden.
Bayağı iyi de oş. Tamam.
Aman ha.
Çıkışımız var mı burada? Yok. O zaman vuralım dördü bari.
Abi.
Kindred'ın W'de kaldı kill.
Kurt ısırdı hocam, aldı topu.
<laughs> Kurt ısırdı. Ultisini açsaymış ya buradan. Bana oynatabilirmiş biraz daha. Ama sonra yine ölür.
Acaba yetmez diye mi düşündü, ne yaptı?
Sonra yine ölür. Zeze hoş geldin.
Mesela Adro bir şey soracağım. Mid lane için soruyorum bunu.
Sor kanka.
Her zaman mesela karşısındaki oyuncu gittiği zaman, lane'den ayrıldığı zaman takip etmeli mi?
Giriş gelişme değil,
Mesela az önce Katarina gelmeli miydi? Yoksa istesini mi?
Kanka bence karar vermeli.
Ha, değişiyor yani.
Ben burayı ittirsem mi daha worth olur? Gitsem bir şey çıkarır mıyım?
Ha, o zaman şart değil yani. Anladım.
Bence düşünmeli. Hangisi daha worth? Bak kuleyi alacaksa gelmesin mesela. Gitsin bir kuleyi alsın.
göz dolduracaksın.
Az önceki pozisyona gelseydi bir şeyler olabilirdi sanki. Kindred de gelmişti.
Tabii. Ama Sylas da çok güzel koridor ittiren bir çar olduğu için gelmesi zor olabilir yani ona karşı.
Doğru. Sylas çok da şey bir de mobil ya. E'si, W'su.
Asıl güzelliğin olmadığı bir dünya canilik.
Değişik bir karakter, güzel bir karakter yani.
Hızlı oynaman gerekiyor abi.
Ejder gitti, bize gelinir. Tarayıcı işareti çıktı, onu gördük. Yani lütfen bak çok korkuyorum ben böyle şeylere.
İçimdeki cevher sadece sahnede ışıldıyor.
22 yaşında emekli edeceksiniz oyundan. Yapmayın.
Er geç sahnedekilerin olacağını biliyordum.
Aman hocam kral son yarışını bitirmeli.
Kral yarışını bitirdi kral ya.
Ama kral bir tık yorgun değil mi?
Hepsi harbiden Jackson Storm oldu kanka. Full program hile yazılım doldu.
<laughs> Harbi doğru.
Gösteri başlasın.
Doğru. Ama old school kazanacak abi, kazanacak. Ya Pyke Twitch ne kadar leş, ne kadar sinir bozucu bir ikilisiniz.
Gel hocam. Yani NT. Ne yapayım daha? Her şeyi dodge'ladım dodge'layabileceğim.
Pyke Q'sun ne kadar güzel dodge'ladın ya.
Vallahi her şeyi dodge'ladım. Daha dodge'layabileceğim bir yetenek kalmadı. Üzülerek bu iyi görülü arkadaşımızı susturmak zorundayım. Canım Twitch çekti bugün.
Şöyle bir
Twitch oynayacaktım. Adam aldı.
harbi Twitch.
Banlandı.
Adro'nun şöyle bir olayı var arkadaşlar. Mesela diyor ki ben bunu hiç oynamadım. Hiç oynamamış adam harbiden yani. Hiç oynamamış. Hiçbir fikri yok. Duruyor. <laughs> Mesela okuyor skill'leri. Ha tamam ben bunu yaparım diyor. 5'te 5 diye bir ses duyuyorsunuz daha sonra.
Ay, supportlar hariç genelde görüyoruz ya kanka, yanımıza falan geliyor.
<laughs> Ama hiç oynamamış yani adam. Gizli gizli gömüyor.
Oradan bir bilgimiz oluyor ismen ne yapması gerektiğinden.
Aa dur ben şunu bir deneyeyim diye.
Ustalık çıkmıyor mesela CTRL 6 atınca. Ama o char'la bir şeyler yapılabiliyor yani.
Aynen izleye izleye demek ki bir şekilde potansiyelini anlıyorsun.
Takımına kanka en iyileri geliyor. Hani adam harbi char'da OTP bayağı iyi. TR Challenger'da orada burada Westmaster'da gelmiş yanına.
Biraz daha lazım.
Ondan bir gözün alışıyor, biraz görüyor. Ne yapıyordu, hangi tuşa basıyordu diye biliyorsun.
Doğru. Bir de şey kısmı da var abi sanırım. Mesela atıyorum çok iyi Aatrox biliyor olabilirsin ama mesela Aatrox'un Ornn'a karşı nasıl oynaması gerektiğini de bilmen gerekiyor ya.
Tabii. Tabii. Her şey değişiyor en baştan kanka.
İşin o kısmı da çok zor.
Bol bol kan.
En baştan. Normalde atıyorum çok agresif oynaman lazım.
O da harbiden.
Ama bir karaktere karşı... Oo. Bu adam oldu. Fulllemişti zaten her şeyi. Biliyorduk bunu. <laughs> Verecek coşkuyu bu oyun bize. Hadi bakalım. Late'e kadar işimiz çok zor ama late'de bir tane vururuz bunu. Adam köklemiş. Nasıl idare edeceğiz, dayanacağız buna bilmiyorum. Acaba şeyi de görüyorlar mı? Mesela Twitch'in Q'su zaten o gösteriyor. Ne kadar yaklaşırsan görüneceksin de. Bu adam hani 3-4 tur çok güzel kaçtı ya balkondan. Hatasız kaçtı böyle hani.
Evet.
Bir adım atsa patlayacaktık. Onun içinde acaba bir şey var mı?
Harbi o kadar mıdır bilmiyorum ya.
Enti.
Mesela hileci gerizekalı. Buradan git tarzı gösteriyor mudur oklarla?
Aa, ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum ama merak ediyorum yani. O kadar ayarlanıyor mu? O kadar gelişti mi o teknolojim neyse artık.
Ya bilmiyorum ki. Biz bunu genel bir isim veriyoruz ya script diye.
Bütün taşlar yerinde
Belki abi bunun 1000 tane çeşidi vardır ya herhalde.
Vardır ya.
durmalı.
Vardır, olmaz mı?
Ya ama o kadar var mıdır hani arkadaşlar bilmiyorum ki o şuradan git falan diye.
Ka. Neler neler vardır ya. Ben gram şaşırmam yani.
Ya çok ilginç abi. Bir noktada da şu oyunu tatmin duygusu için oynuyoruz ya.
Oş.
Çok iyi bir oyun kazandın diye. O hileyle kazandıktan sonra, o duyguyu yaşayamadıktan sonra ne anlamı var ki?
Ya var demek ki adam okulda sınıf arkadaşlarına mı sıkıyor? Ben challenger oldum, şey mi oldum?
Aynen bir şey, aynen başaramadığı için kendi başına.
Öğretmenlerine mi diyor? Benden bir şey olmaz demiştin bak. Şu anda <laughs> script'le TR'de Diamond oldum mu diyor.
<chuckles>
Durduğuna kadar
Ama şeymiş.
Ne diyor bilmiyorum yani.
Hocası dönüp şey diyor. O sen miydin lan diyormuş değil mi? Her şeyi <chuckles> hoca.
Benim maçıma gelen.
Bir daha kalıyormuş hoca.
Şey çok tuhaf. Oyunun en zor iki nişancısı Twitch Kog'Maw abi. Ve bunlar şu an TR'de en yüksek win rate'li karakterler.
Evet.
Allah Allah. Herkes kazanıyor yani.
Neden acaba?
Eserlerinde
Win-win oluyor.
Neden acaba?
var.
Harbi neden acaba? Doğru.
Oyunun en zor karakteri ya. Nasıl en yüksek win rate'e sahip olabilir?
Hayatın anlamı yok. Ama ölümü olacak.
Millet şey yazardı. Twitch Kog'Maw istemez de alma bunu derdi yani.
Hayatımda başka hiç
Kaybettiği için. Erken oyunda vurmadığı için.
Tabii canım.
Hatta şeydi bu support main'ler de oynarken şey diyorlardı. Arkadaşlar yani denemek zorunda değilsiniz Twitch'i diye. İyi düşünün diye. Hakim olmanız lazım diyor.
Tabii zor yani. Çok daha kolayları var.
Zor.
Vahşetin ortasında şafaklarda açan bir çiçek gibi ışıltıyorum.
Abonelik mi geldi lan bu arada? Oo. Ryan abone olmuş. İngilizce adını okuyayım.
Ryan.
Son perdeye hazırlan.
Bir şey olmaz. Okey, redini alın madem. Ben mid push'ayım.
Sesi olmayan bir şarkıcı, bacakları olmayan bir dansçıyım.
Her yere çiçek atmam lazım. Adam çiçekleri de görüyor bu arada. Yani beni gören çiçeği mi göremeyecek?
Ha, yani harbiden.
Yani de atayım da belki takım arkadaşları falan basar yanlışlıkla. Görürüz biz de.
Ya her oyunda var ama bunun da bir arttı sanki. Anlamıyorum.
Bu tutkuya karşı koyamıyorum.
Baya baya arttı gibi hissediyorum ya.
Geliyor ya, çok alıştık.
Eserlerim kusursuzsa benim sayemde.
Dün bizim mental koptu seninle.
Evet yani o ben gerçekten şaşırdım biliyor musun? Harbi şaşırdım yani.
Git şu tuşa bas da bizim harbi mental koptu.
Büyük sanatçıların açıklama yapması gerekmez.
Yani saklamaya bile çalışmaması beni cidden şaşırttı. Üzdü daha sonra da harbiden.
Şu an adam hani script olmasın, iki tane dodge atsın, TR server'ı bu adam script der.
Evet.
Der, onu da maç sonu reportlar gönderir. Hile olmasa bile. Mesela bize de yorum geldi dünkü Kog'Maw videosunda, güzel scriptmiş. İşte A'ya basıyorsun, çok hızlı bilmem ne yapıyorsun. Fare adam deli adam vuruyor. Adam A tuşunun nasıl kullanıldığını bilmiyor.
Kan farklı renklerde aksa işim daha kolay
Diyor ki güzel hile kanka, astas kvastas diye yorum atıyor.
Harbi öyle yani. O kadar arttı ki adam iyi oyunla kötü ayırt edemiyor.
Ama işte bir şey diyeyim mi? Kızamıyorsun ki buna.
Evet. Ayırt edemiyor ki çocuk.
Kızamıyorsun yani. Bu oyunu nasıl kazanacağız? Bu oyunu kazanabilecek miyiz? Kindred'ımız çok fed. Domini'yi falan da bitmiş. İyi vurur o.
Ta kendisi.
Arkadan Twitch'e bir şekilde vurmam gerekiyor. Ama vuracak kadar yaklaşamam. Önü tararken ben ölürüm büyük ihtimal. Bu adam şey alacak. Adı ne bu? Tahsiller de alacak. O yüzden önü tararken beni kesecek çok büyük ihtimalle.
Beni gördüklerinde ne düşünüyorlar acaba?
İstemiyoruz.
Olay biraz Riven'a bakıyor sanırım. İyi bir engage istiyor oyun.
Bu profesyonelliği bir ölüm gerekiyor.
Bak topluyordu. Topladı. Twitch'te hayatta kaldı orada, çıktı. Zilean'ın ultiyi verdik.
Kindred'ımız da öldü. Riven'ın da gelmesi lazım. Adamlar 5 kişi olduğundan biz de 5 olsak güzel olur. No verelim yine de. Kata'nın da tabi teklemesi lazım. Ama adam bir şey yapamaz arkadaşlar yani. Kata'nın üstünde şeyler çıkıyor ya. Ben Rush Time'nin videoyu falan da izledim.
Gerçek sadece seyirci.
YouTube'daki çoğu şeyi izledim. Script'le yüzleşme şeylerine. Adamın üstünde kanka mesela Riven'ın üstünde böyle flash'ı, tutuşturuyor, yetenekleri yazıyor. E'si ne zaman dönecek, Q'su var mı? İşte onu bile görüyorlar yani.
Her şeyi görüyorlar harbiden.
Her gösteriden önce heyecanlanırım. Ama beni de o his ateşliyor.
Sıfır vurduk. Allah sıfır. Uzun zamandır birine sıfır vurmuyordum. Katarina Zilean'a obez yazdı. Şimdi ne yazışıyorlar o kadar merak ediyorum ki şu an.
Herkes bir maske takar.
Hiç burada.
Ben kendi yaptığım maskeyi takıyorum.
Ve gelinme cam. Kaç vuracağız buna?
Takım çok geç kaldı ya.
Hareketin esin kaynağı.
Bak 200 vurdum adama 4'le.
Sırtını kaşıdın.
İçin buralardan gittiğini düşünmüyorum bu arada.
Ne tatlı bir var.
Zilean da düşünmüş. Zilean tersini düşünmüş. Gitti sanmış. Okey. Ve bunun ölüsü ayrı bir dert bu arada.
Gerçek güzellik neymiş anlayacağız.
Hiç uğraşmak istemem.
Beni eleştirenler silahımı ateşlemeden önceki anda bu tutkunun zincirsiz kölesiyim.
Abi nasıl yetmez o hasar da bu. Gelir keser he. Dive bile atar. Adamın umurunda değilim ki. <laughs> Kuleye vuruyor tarih.
Harbi hiç. Şimdi vakit kaybedemem dedi adam.
Ne yapacağım?
Güzel doj abi.
Abi yok ya. <laughs> Bu kuleyi tanklar ölmez bu.
Ah be adam. Daha ne yapacaksın ki ya?
Dodge'layabileceğim çoğu şeyi dodge'ladım. Ama bir yere kadar yani. Yok kaçış yok. Çalış oğlum.
<laughs> Sen kuleye odaklandı ya zaten abi.
Görmüyor ya. Okey Dominik bitti.
Ama işte bunları yaklaşık 23 dakika önce falan atsaydı iyiydi.
Kanka iyi iyi. Lane'de çok korktu da KDA'yı oynuyor olabilir harbiden. Belki rank kasayım falan diye bir amacı varsa normal.
Ben olacağım.
Kıyamam, Kata'ya da bir şey yaptırtmıyorlar be.
Bir koşuyorsa buralardadır ki önüne geçmek için koş.
3.
Zevk sahibi bir müşteri portföyüm var.
Kes. Güzel.
Yüzüne.
Hiç beklemiyordu Burst'ü de.
Ben alkışlarla yaşıyorum. Sen de alkışlarla öleceksin.
Oh güzel. Tamam, Riven oynar ya.
Çok iyiydi.
Zilean. Okey okey. Ejderi vermesin de. Udyr alıyordur bunu. Bak he. Güzel. Twitch'e istediğim hasarı vurmaya başladık. Giderek artacak bu tabi. Twitch'i durdurursam Kindred'da Katarina'ya, Riven'a çok güzel pencere açarım.
Bu çirkinliğe katlanacak.
Her şey gidip 300-400 vurmak değil. Gerekiyorsa takım için kendimizi feda da edeceğiz.
Doğru olanı yap. Harbi öyle.
Şu anda ben en kolay olan hedefim bizim takımda. Tamam, kessinler ama canlarını sıkmadan gitmeyeyim.
Beni bekliyor.
Lan kaçırdık adamı, o da flashladı.
Yine güzel bir pozisyon oluyor ya. Ay yok şöyle vuruş böyle.
Base atılmalı bu arada. Okey okey, biri
Nokta
Arada
base'lesin yeter.
üstüne para kazanmak. Sanatım sayesinde hafızaları
Riven'ı kurtaracağız bu arada arkadaşlar. Bunu ölmeyecek.
seni meşhur edeceğim.
ne zor maç oluyor ya.
Tabii ki. Çok güzel. Bir Nexus kulemiz gitti ama Baron artı Ejder almamız çok iyi oldu. Dikkat etmemiz.
Takım da bir toparlandı ama.
Evet, topluyuz. Şu an güzeliz bu arada.
Kendine geldi.
Şu an güzeliz.
Bana şarkı söyle.
Twitch var burada. O yüzden açtı ultiye. Twitch belki oynar diye. Çok büyük bir satıştı. Buna hiç gerek yok. Twitch olduğunu tahmin etmeliydi.
Harbi. Çıkartırım diye düşündü herhalde ama çıkartamaz ya.
Tek sandı ya. Az tek sandı.
Sanat mantıkla sınırlanamaz.
Evet.
Çok güzel bozdun onu. Bunu keseceğiz abi. Halletti. Ben hallettim Riven.
Riven
Yeteneğinin ardında bir maske daha.
Aa. Ya karıştı.
İşte son sahne başlıyor.
Onun timingini tuttuk ya işte. Oyun burada söküldü.
abi.
Olmaz. Ama öğrenenin bir güzelliği.
Riven de çok kötü bir yerde kalmıştı. İyi yine dayandı bayağı.
Vallahi açıldı oyun burada. Vur. Bitti, kazandık.
Abi oyuna bak, çok iyiydi bu arada.
Pyke base'de. İyi de kırdık. Minyon bekliyoruz şu an. O ultiyi kaçırsak Twitch keserdi bizi büyük ihtimalle. Bir şeyler yapardı.
Dönüp ha. Dönüp değil mi?
İyi oldu.
Evet.
Kaçırsam üzülürdüm.
En az hasar, bayağı bir hasar çıkaracaktı yani o kesin.
Tabii.
Kuleye tek attık.
Abi, karşı inanamıyor şu an, ne olduğunu anlayamadı.
Hasar inanılmaz bu arada benim. Hiç küçümsenecek bir hasarımız yok. Nexus'a son vuruşu da biz yapalım. Çok güzel bir oyundu bence ya.
Harbi ya.
Mükemmel bir oyundu bence.
Çok iyi bir oyun. Nasıl bu hale döndü anlayamadım oyun. Birdenbire değişti dinamikler.
Yani gerçekten mükemmel bir maçtı. Ben bunu YouTube'da bir daha izleyeceğim. Kendi maçımı bir daha izleyeceğim atınca.